Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you?
O devirmez mi bu? Ha?
Geç geç. Corvo, I am back. Yeah. Gel yavrum. Aman. Gerizekalı.
Abi adamdan dondurma çıktı şişkodan abi. Adam nasıl bir şişkoysa dondurmayla gelmiş savaşa.
Geliyor! Geliyor! Tam arkamda!
Oğlum bok yoluna gitti herif. Ortalıkta bir sebep yoktu lan. Bok yoluna herif gitti ya. Omid dediğim herif mal olabilir ama böyle ölmemesi lazımdı. Herif tuvalette kurşun yiyerek öldü ya. Harbiden bok yoluna gitti yani.
Lan ne yapıyorum ben? Kapıyı niye kapatmıyorum? Ne bileyim ben nereye gidiyorum? Oha, hayatımda yaptığım en iyi kaçışı yaptım. Ha.
You what, mate? You what, mate? You fucking call me a fucking cunt, mate? I fucking 1v1 you every day, you little prick.
I have a family, please. I'm so afraid, God.
Don't worry, don't worry. It's a safe trip. I know the pilot. He's a brilliant pilot, man. Don't worry.
Trafik kuralları diye bir şey var biliyor musun? Hayvanın evladı. Trafik kuralları. Trafik. Sen de öl. Sen de sırf orada olduğundan öldün yani. Arkadaşın ibne çıkmasaydı.
Abi paçavraya döndü kızın kolu ya.
Ya.
Dökelim hidrojene. Kaynasın orası. Tuz basalım. Can acır ama. Al sana apple juice. Apple juice gel. <laughs> Ulan onun için miymiş? Ben de böyle döker möker belki böyle asidik masidik bir şeylerden bir şey yapar diye düşünmüştüm.
Ölmüyorum, ölmüyor, ölmüyor. Çünkü daha altı manada birini kullandı, 5 kaldı.
Camaro fakir. Senden pahalı. Oğlum o benim üstüme zimmetli. Onun başına bir şey... Aha, dead ass. Hacı. Ya dur, götü kesiyordum ya.
Git bakalım. Yalnız elimizde silahlı. Uf, tuvalet leş harbiden. Harbiden git toprağa sıç kardeşim ya. Allah'ım. Zaten yer mi kalmadı sıçacak?
Abi o ne ya? Adam oturuyordu pıçık diye kalkıp vurdu ya. Oha, bıçakçılar geldi. O sadomazo da geldi, tamam. Bu ne, sigara içiyor oğlum? Bu ne, sigara molası? Adam sigara molası verdi abi savaşta.
Bak kardeşim, sana iki çift lafım var. Umarım dinliyorsundur. Öncelikle iki çift lafım var, umarım dinliyorsundur dedim. İki yaptı. Şimdi sevgili kardeşim Mehmet, dükkan güzel, lokasyon güzel, müşteri de çekersin. Özellikle Çinçopa buradan geçiyor günde iki kez. Ama yapman gereken şey şu. Ürün lazım. Yani satacak ürün olmadan bu bakkal işlemez.
Lan! Çekemiyorum. Pis herif! Git buradan! Bütün konseptler burada. Kol saati, yüzük, gözlük, tahta, kahve. Hani yerden adamların üstünden ne çıkacağı hiç belli. Dinamit.
Hadi al şunu. Al şunu. Hadi kafasına bir tane geçir, bir şey yap. Ya öyle yavaş hareket etmeyeceksin ya. Öküz gibi atlayacaksın üstüne.
Ne var burada? İskenderiye var. İskenderiye'yi alabilirsen Avrupa'ya kahve dağıtmaya başlıyorsun. Of, paraya var ya, para demiyorsun. Muharrem falan diyorsun paraya. İnanılmaz akıyor böyle. Böyle var ya, tombik tombik parmaklarına 10'ar tane yüzük takıyorsun paradan. İnanılmaz. Belki bu da ekran yapıyordur. Buraya saklandığımı biliyorsa. Ya nasıl ya? Oğlum o tarafa bakacaksın her zamanki gibi, ben de arkadan sıvışacağım ya.
Koşarak gideceğim artık. Aa! Böyle daha hızlı inerim.
Bir insan üst kata niye çıkmaz ya? Bir insan üst kata niye çıkmaz? Bana bir açıklasın bunu. Hello. Hello.
Oh. Yok artık. Counter spell olamaz. Counter spell olmasın. No! Fuck!
Senin baban da çok gereksiz bir insanmış ya. 60 yaşına gelmişsin, babandan hatırladığın tek laf bu mu yani şu an için?
Bu sistem de çok aptalca bir sistem var ya. İlla kesin kesin var ya. Şu sistemi kurarken kesin işçi ölümleri tavana vurmuştur.
Tamam, okey, aç aç.
You made the right choice here, buddy. Yeah, buddy. The old two martini lunch. Hmm? Have a little
Ne martinisi abi, tipe bak, senle ben ayran bile içmem.
<laughs> Abi.
Yok. Yok, ufaktan gideceğim. 2000 dolar. 2000 doları raise'ledim.
I'm gonna fold.
Fold çekildi. Çekildi.
Take it, you bastard.
Çekildi.
The player wins the hand.
Ne? Aldık biraz para.
Bu ne oğlum böyle direkt çekildiler.
Oğlum.
Bir şey aç. Ha. X T Z X T. Her yeri ben sil.
Oğlum erkek adam öyle 3-5 tane olup illüzyon yapmaz. Erkek gibi silüetsiz gel. Silüetsiz gel. Böyle bıçak bıçak atıp.
Hello everybody. What is up with you? You look like a dark person. Are you a nigger? I think you are.
You nigger.
No, you a nigger, man. I don't like chicken. I don't like... What the fuck?
Where are you, nigger?
Geliyoruz oğlum. Geliyoruz. Golden Horde geber. Umurumda <laughs> değil. Ne? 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 Avusturya ile savaşa mı başladım? 1461'de mi? Osmanlı stop. Allah! Atla, atla. Al! Al! Barnak yersin. Her zamanki gibi ne diyoruz? Canınız sıkıldığında, mananız bittiğinde, HP'niz düştüğünde base'e dönmeyi unutmayın. Çünkü biz her zaman burada olacağız sizi eğlendirmek için. İyi geceler diliyorum. Öpüyorum. Muah.